Aynı anda vlog çekiyoruz.
Merhaba, aynı anda vlog çekiyoruz.
Merhaba.
Onun namesi yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Yok ben Ezgi değilim. Beni yine Ezgi.
Ay yine seni Ezgi sandım ya.
Çekiyorum. Ben varsam ilk bir izliyorum, sonra baştan.
Şu an ben sanayi bölgesinde kayboldum. Big Five'ın izleme etkinliğine seçildim. Bu arada Özlem benim Big Five'ımdaydı. Özlem elendi ve ben geçen hafta Özlem'in elenme bölümüne şeyde yorum yapmıştım. Özlem'i elerseniz bir daha izlemeyeceğim. Özlem'i elediler ve ben izleme etkinliğine geldim. Ben Maps'ten bakacağım, kayboldum çünkü. Arkadaşlar geldim. Big Five'dayım. Ama çok utanıyorum insanlarla konuşmaktan. Umarım video çekmem yasak değildir. Şu an bilgi aldım. Çekmem yasak değilmiş. Sadece hani spoiler belirtecek bir şey çekmem yasakmış. Size o zaman biraz etrafı gezdireyim. Çok utanıyorum bu arada onu çekerken. Ama çekmem de gerekiyor yani çünkü Big Five'a geldim ve bunu bir daha yaşayamam.
Aynı anda vlog çekiyoruz.
Merhaba, aynı anda vlog çekiyoruz.
Merhaba. Kanalını söyle.
<laughs> Murat Atala.
Murat Atala, ben Esinbahat.
Sen? Evet, zaten bilmeyen yoktur.
İzleyin. İkimizin videolarında hayır vardır canım.
Senin kanalın ne zamandır var? Aşırı profesyonel ve çok iyisin yani.
Bayağıdır var.
Ben şok oldum.
Gerçekten sanırım.
Big Five şey, hayır sanma. Big Five'ımdasın, kimseye söyleme. Zaten olacağını biliyorum.
Beni utandırma ne olur.
<laughs> Sus.
Utandır.
Arkadaşlar selam. Biraz ışığın altına konuşayım. Bilal çok kalabalıklaştı burası ve ben çok utanmaya başladım. Bilal'le tanıştım. Bilal çok tatlı bu arada. İstersen onda da çekebilirim. Bir de Zeynep'le tanıştım. Zeynep'in şu an söylediğini hatırlayamıyorum. <laughs> Çıkmıyorsun.
Hello.
Hello. Videoma çıkmak ister misin?
Evet, isterim.
Hadi gel. <laughs> Nereden geleceksin? Işığın altına duralım.
Merhaba.
Merhaba. Big Five'ımdasın bu arada.
Ah.
Big Five'ımda olanları söylüyoruz.
Ya.
Onun için sen de Big Five'ımdasın.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Kampımıza hoş geldin.
Hoş buldum. Burada izleyeceğiz. Ve şey mesela bu koltuklar, şu alan ve buradaki filtreyle aynı yerdeymiş. Ha ben hepsini ayrı ayrı daha büyük bir yer bekliyordum. Ama stüdyo aşırı güzel. Biraz kendimize çekip konuşuyoruz. Stüdyo aşırı güzel. Sesten kaynaklı sıkıntı olabilir bence. Ve sakız çiğniyordum. Hep konuşurken sakızla konuşmuşum. Rahatsız edici olmuş olabilirim. Özür dilerim. Umarım bir gün boy band kurulmaya karar verir ve burada ben de olurum. Çünkü olabileceğini düşünüyorum. Çok utanıyorum. Merhaba, Beste ile beraberiz.
Merhaba, Esra.
Beste arabesk söylemiyor arkadaşlar. Arabesk kadın demeyin.
Evet.
Onun namesi yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Onun namesi yok. Lütfen daha fazla böyle yorumlar yapmayın.
Ben biraz anlatayım. Çok heyecanlıyız öncelikle. Çünkü çok fazla kişi geliyor ve kimse alışık değil yani.
Evet. Evet.
Ve çok çok güzel oluyor böyle.
<laughs>
Bugün ne izleyeceğiz? Bugün
Evet, bugün Belly Dancing izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bugün gerçekten çok farklı şeyler olacak. İlk dörtlü grup var bu bölümde. Kesinlikle izleyin siz de bu bölümü kaçırmayın. Yorumlarla bekliyorum izlediğinize dair. Arkadaşlar Lidya ile <laughs> Lidya benim Big Five'ımda, Big Five'da olanları söylüyorum. Diğerleri alınmasın. Herkesin bir favorisi olabilir.
Evet.
Değil mi? Evet.
Ama öncesinde de söyledim. Herkes herkesi sevmek zorunda da değil. Bu yüzden lütfen şey yapmayın.
Evet. Lidya çok tatlı bir insan. Onun dolabını da birazdan çekeceğim. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür
Çok memnun oldum. <laughs> Bu da Lidya'nın dolabı. Ben o kadar unuttum ki şu an yani buraya gelmem beri hangi grupta kimler vardı, sen hangi gruptaydın?
Biz şeyiz, elbise giyen, e, ciciş, cicoş kızlar.
Ha tamam, evet. Evet, şu an hatırladım. Yeni gelen iki kişi sizin grupta mıydı?
Hayır, onlar
Diğer grupta. Onlar, e, evet, onlar giyiyorlar.
nasıl anlatayım?
Parlak.
Ay, parlak kızlar. Onlar dörtlü grup, e, etekli şey olan bizim grupta elbiselerle.
Evet. Dörtlüyü biliyorum zaten, evet. Evet. Birazdan izleyeceğiz. Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız.
<laughs>
Yok, ben Ezgi değilim. Beni yine Ezgi.
Ay yine seni Ezgi sandım ya. Gerçekten çok utanıyorum kendimden. İzlerken de karıştırıyorum ve canlı da karıştırdığım için çok üzgünüm.
Arkadaşlar ben Irmak. Ben Irmak. Bir şey söyleyeceğim. Ne olacak artık? Yapacak bir şey yok. Ama herkes karıştırıyor bu arada. Bu bilgiyi de vereyim. İki hafta özellikle herkes böyle bana Ezgi diyor. <laughs> Ona Irmak diyor. Benim adım Irmak.
Yeah, hi guys, welcome to my vlog. Um, yeah.
Nasıl hissediyorsun?
Aşkım, heyecanlı hissediyorum. Yani ne zaman birileri bizle izlemeye gelse ben çok heyecanlanıyorum.
Ben daha da heyecanlıyım. Bu bölümde sen yoktun. Ağlayacağım, bitti izlemek. Diğerlerinin haksızlık olması tabii ki.
Ya evet evet.
Hepsi mükemmeller ama tabii alır mısın?
Ben de arıyorum bölümde kendimi.
<laughs>
<laughs> Ve bakıyorum, geçe geçe bakıyorum. Ben varsam ilk bir izliyorum, sonra baştan. Vlog çekiyor. Biliyorum.
Biz onunla vlog hepsini yaptık.
Aynen. Aynı anda vlog çektik.
Evet. <laughs> İkisi de çok tatlı. İkisi de benim Big Five'ımda bu arada. İkiliyi yakaladım.
O da benim Big Five'ımda bu arada. Ayça da benim Big Five'ımda.
Zaten. <laughs> İkinize de çok tatlısınız.
Ya biz teşekkür ederiz aşkım.
Rica ederim. Sadece bir bölüm izlediğim için senin hakkında hiçbir bilgi sahibi değildim ama o kadar cana yakın bir insan ki ben yalnız kalmıştım ve beni kurtardı.
Çok linçleniyorum. <laughs>
<laughs>
Ya. Hoş geldin. Hangi bölümdesin sen?
Ben psikolojik danışmanlık yapıyorum.
Aa çok güzel. Hangi Aa, mükemmel.
Marmara'dayım. Sen?
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Ben mezunum. Beykent Üniversitesi'nden mezunum.
Nerede? Hangi bölüm?
Televizyon haberciliği.
Ya. <laughs> Selam. İsmin neydi?
Yazgülü.
Çok iyi bir isim bu arada. <laughs> Bayağı iyi. Ben de Murat.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Alakalı konuşuyorken senin eğitimin yok dedim Ela'ya. Ee, sen de sana da dedim, belki sen de ekleriz. Sen dedin ki hocam benim, benim eğitimim var dedim bana.
Ya ama neden oldu biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
İstanbul Aydın dünyanın en zor inkılap sınavını yaptı. altmış beş aldı.
Ben seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok iyisin. Arkadaşlar etkinliğimiz bitti. Biraz yoruldum. Işığa geleyim. Güzel bir etkinlikti. Çok beğendim. Canlı yayındaydık ama ben canlı yayında soru sormadım çünkü çok utandım. Hop, diğer günden ben geldim. Şimdi öncelikle aslında çok uzun konuşmayacağım. Ee, Big Five deneyimlerim hakkında konuşmak istiyorum. Dün neler yaşandı onun hakkında konuşmak istiyorum. Videom biraz kısa olmuş çünkü orada çok fazla şey çekemedim. Çünkü daha çok eğlenmeye baktım. Çok eğlenceliydi ve çok eğlendik. Big Five ekibi zaten bizim için çok güzel ikramlar hazırlamışlardı. Her şey çok güzeldi. Stüdyo çok güzeldi. Biraz çektim zaten stüdyoyu. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Ay saçım niye böyle ya? Kızların hepsiyle tanıştım. Hepsiyle video çekemedim. Çünkü hepsini yakalayamadım. Yakaladığımda bazen video çekmeyi falan unuttum yani böyle konuşmaya çok daldım. Çünkü hepsiyle dakikalarca konuştum. Genel hepsini çok seviyordum ve hiç böyle pozitif olmadığım bir insan yoktu ama hani tanıştığımda daha pozitif olduğum insanlar oldu. Çünkü hani tabii ki izliyoruz. Dans dışı şeylerini de izliyoruz hatta ama hani böyle detaylı göremiyoruz. Gerçek hayatta tanışmak hani çok çok farklıydı ve çok tatlıydı hepsi. Özellikle Esin zaten hani benim videosuna dahil etti. Benim videomda da birkaç kere gözüküyor zaten. O kadar tatlı ve o kadar cana yakın bir insan ki yani hayatımda uzun süredir bu kadar hani pozitif, bu kadar cana yakın bir insan görmemiştim. Efnan, Senanur ve Ela da bu hafta yeni gelmişlerdi. Onlar hakkında zaten ay şunu atayım. Pek bir bilgi sahibi değildim. Hani böyle kişiliklerini falan da pek bilmiyordum. Orada tanıştım. Hani üçü de aşırı aşırı tatlı kızlardı.
Özellikle de zaten Efnan ve Ela ile beraber bayağı böyle sohbet ettik. Ama hala Ezgi ile Irmak'ı karıştırdığım için çok utanıyorum. Yani bunun açıklamasını şöyle yapmak istiyorum. Gerçekten hani izlerken de karıştırıyordum ama aşırı da benzerlikleri yok bir noktada. Evet ama hani böyle saç tipleri, Irmak'ın bağlama saç tipinden bir an böyle Ezgi sandım. Hani zaten ikisini karıştırırken o andaki heyecanımla sanırım tamamen karıştırdım ve hani çok utandım o an gerçekten hani. <laughs> Ama Irmak dedi ki yani annem bile izlerken karıştırıyor, herkes karıştırıyor zaten. Hatta bana şey anısını anlattı. Mikrofon takılırken bölüm çekilmeden önce bazen Ezgi'nin mikrofonunu Irmak'a falan takıyorlarmış karıştırıp. Hani benim de karıştırmam normal olduğunu düşünüyorum o atmosferde. Benim kafamda bir Big Five var ama hani dünden sonra da böyle sanki hepsi kalsın gibi istiyorum. Çünkü hepsi aşırı tatlı insanlar ve bence hepsi çok başarılılar. Bu arada Esin'in de kanalını aşağı koyacağım linkini. Tabii ki hani böyle bir haddi kendimde bulmuyorum ki benim takipçilerimden bilmeyen varsa gidip abone olsun lütfen. Takip etmiyorsanız lütfen hemen abone olun. Benim olduğum videoyu beğenin, bütün videoları beğenin. Benim videomu da beğenmeyi, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Esin'le de bir tane TikTok çektik. Bu o TikTok videosunu da TikTok'umdan izleyebilirsiniz. TikTok'umu aşağı koyayım. Instagram'dan da takip edin bu arada. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Her neyse, TikTok'u da şimdi birazdan size koyacağım ama biraz açıklama yapmak istiyorum o TikTok hakkında. Esin'le e, TikTok'u aşağıda çektik ve aşağıda bir sürü insan vardı bu arada. Bizi izliyorlardı o an. Zaten onun gerginliği, bir de dans ediyorum ama yani yanımda Esin varken dans etmek benim için daha gericiydi. Çünkü o dansçı yani. Ve ben <laughs> dedim ki Esin'e hani TikTok çekelim, bir dans çekelim. O da olur dedi ve Esin kendi telefonundan bir tane ben bulayım dedi ve hemen buldu bir tane. Kolay bir şeydi burada, aşırı kolay bir şey. Ve bana iki, iki saniyede öğretti ve çok iyi de öğretti bence. Yani yapmam gereken tek şey sağ sol, sağ sol sağ. İlkte yapabildim ama ikincisinde sağı kaçırdım. Ama gerçekten bakın o kadar utandım ki ve çok gerildim yani yapamayacağımı düşündüm o an. Ve tek seferde çektik bu arada. Onun için lütfen <laughs> TikTok'uma kötü yorumlar yapmayın ve dansımı eleştirmeyin. Tek sıkıntım tek sağa kaçırmam ve oldukça yere bakmam. Enes Hoca görse yere baktığımı beni çok kötü yargılardı büyük ihtimal. Ama böyleydi. O TikTok'u şu an izleyelim. Ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Tek seferde bence orada insanlar bizi izlerken gayet başarılı bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.